Dümen suyumuza hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? Tekne alırken nelere dikkat etmeli? Değil mi? Neden tekne almalıyız, denizde yaşama geçelim miden sonra buraya geldik. Şimdi ben ters düşünmeyi çok severim. Biraz kök neden analizinden dolayı, biraz da olaylara bakış açısını zorlamak için ters düşünceyi severim. Ters düşünceden kastım şu: şimdi tekne alalım derken benim sözlerim tabii motor yat içinde, katamaran içinde, sandal içinde geçerli ama ağırlıklı olarak yelkenli konuşuyorum ben. Çünkü yelkenlide yaşayan bir adamım ve yelken dünyası daha iyi bildiğim bir şey. Burada ilk düşünülmesi gereken teknenin niteliği niceliğinden önce sizsiniz. İnanın bana sizsiniz. Kendinizi düşünün. Çünkü tekne gibi keyifli ve güzel bir şeyin tadı kendi başınıza çıkmaz. Ya arkadaşlarla çıkar ya bir partnerle çıkar. Dolayısıyla en çok takınılan konu. Bugün yine marinalarda yatan tekneler benim takık olduğum alan. Marinalarda az kullanılan tekneler, bunun da bir sebebi var. Hanım sevmiyor. Şimdi gelelim hanım sevmiyor'nun alt açılımına. Hanım sevsin tekneyi, niye sevmiyor? Tekne kadar, deniz yaşantısı kadar güzel ve sevilecek bir şey yok. Tekne almanın çünkü önceliği beraber keyif alacağınız birisi. Önce onu halledelim. Tekneyi halletmek kolay, tekneyi bulur alırız. İşin biraz oradaki yapısına, detaylarına bakalım, konuşalım. Şimdi birincisi korku ve endişe olabilir ki bu çok rahat aşılabilir. Muteber bir eğitim kuruluşundan eşiniz veya partnerinizle birlikte bir eğitim alırsınız. Hanımefendi o eğitimi alır, ondan sonra karar verir. Ben bu işi yapabiliyor muyum, yapamıyorum. Çünkü neden? Bilmediğimiz şeyler bizde kaygı ve korku, endişe yaratır. Ben bunu yapabilecek miyim diye. Orada düzgün bir eğitimden geçtikten sonra eşiniz veya hayat arkadaşınız, partneriniz yelkenciliği, denizciliği yapıp yapamayacağını anlar. Çünkü kadınları genelde iten 2-3 tane detay var burada. Birincisi mekanların darlığı. Klostrofobik geliyor bazı kameralar ve bazı alanlar. Ay ben o tuvalette yapamam, ay ben o kameraya giremem diye. Olabilir, haklı olabilirler. Bazı teknelerin içerisi dardır. Klostrofobik gelebilir. Ama daha aydınlığı var. Daha tekne ortada yok. Biz hanımefendinin tekneyi sevip sevemeyeceğini anlamaya çalışıyoruz. Onun için farklı bir teknede eğitim alıp buna alıştırabilir kendisini. İkincisi küçük alanlar. Üçüncüsü sallantı. Deniz çünkü uzaktan göründüğü gibi böyle yelkenler püfür püfür dolmuş.
güneş, martılar uçuşuyor falan, öyle bir yer değil. Yeri geldiğinde kasıp kavuruyor deniz. Sallar yani 2 metre, 3 metre, 4 metre dalga, göz korkutmak için söylemiyorum bunu ama öyle bir tarafı da var. Onun için eğitim alındığı zaman ekstrem hava koşullarına, ekstrem elementlere de girip hanımefendinin bu detaylarla tanışması gerekiyor ki ben bunu yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum anlaması lazım. Fiziki bir detay var burada karşımıza çıkan: mide bulantısı ve deniz tutma. Şimdi bantlar var bunun için, belirli ilaçlar var ve belirli taktikler var. Bunlar uygulanarak bir noktaya kadar baskılanabilir, bir noktaya kadar yönetilebilir. Ama kesinlikle söylüyorum, bu tedavisi olmayan, çünkü iç kulaktaki denge merkeziyle alakalı bir konu. Tedavisi olmayacak bir noktadaysa bununla ilgili yapılabilecek bir şey yok. O zaman bir tek gövdeli yelkenli değil, daha ziyade bir motor yat, daha ziyade bir içinde jiro denge sistemi olan bir motor yat veya bir katamaran tercih edilebilir. Çünkü seyirde de durduğu yerde de daha az sallanacaktır. Bir başka etken de tabii kadınları tedirgin edebilen tekne üzerindeki bir takım teknolojik imkanların, bir takım hayatı kolaylaştırıcı ünitelerin olmayışı olabilir. Nedir işte? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, kahve makinesi, bir takım yemek pişirme cihazları gibi ürünler. Ve bazı hanımlar da yardımcı eksikliğinden dolayı teknedeki bütün işlerin omuzlarına kalıyor olmasından hoşnut olmayabilirler. Şimdi hep derim ya, tekne işi biraz tavizler yönetimidir, tavizler dünyasıdır. Siz daha büyük bir tekne alıp oraya bir personel, bir yardımcı, bir şef de alabilirsiniz, bir gemici de alabilirsiniz. Sizin bütün temizliğinizi, yemeklerinizi yapabilir. Ha, o zaman ne olur? İşte o boyda bir tekne herhalde 20 metre dolaylarında olur, 18-20 metre dolaylarında olur. Ve o teknede o kadarcık alanda sizin mahremiyetiniz o zaman kısıtlanır. İstediğiniz gibi rahat konuşamayabilirsiniz partnerinizle, istediğiniz kadar rahat daha böyle havadar kıyafetlerle ortalıkta dolaşamayabilirsiniz. Ve o personelle burun buruna yaşama gibi bir mecburiyet karşısında kalırsınız. Fakat daha kompakt teknelerde bugün birçok aslında konforu sağlayacak cihaz mevcut. İşte deep freeze'di, buzdolabıydı, kompakt çamaşır makineleri, kompakt bulaşık makineleri, bunların hepsi mevcut ve koyulabiliyor teknelere. Tabii enerji bunun yanında bir konu oluyor. Hani iktisadın tanımı nedir ekonominin? Sınırsız olan insan talebini sınırlı olan kaynaklarla karşılayabilme mücadelesi. Dolayısıyla böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Her zaman imkanlar sınırlı ama bunun karşısındaki talebimiz çok. Burada bir dengeyi kurup optimum tatmin için doğru yolu, doğru kararı vermeniz lazım. Yoksa hiçbir zaman sonu gelmez. Şimdi kadınların tekneye aşina olmasını konuştuktan sonra gelelim size. Siz nasıl hazırlanıyorsunuz bir tekne sahibi olup olmaya? Diyorum ya hep tersten bakış. Önce biz hazır mıyız tekne sahibi olup olmaya? Bununla alakalı da muhteşem bir anekdot var elimin altında aslında. Seneler önce bir gün Fenerbahçe Marina'da Mustafa Bey var, marangoz atölyesi olan. Mustafa'nın dükkanına gittim, sohbet ediyoruz. İçeride genç bir çocuk çalışıyor. Bir müddet yaptığı işe ve konuştuğu kelimelere dikkat ettim çocuğun. İsmini de bilmiyorum daha. Kulağında böyle güzel taşlı, safir taşlı bir küpe var. Modern bir tip, yani oranın adamı değil gibi pek. Dikkatimi çekti. Biraz sonra sohbete başladık. Abi dedi, benim adım Bahadır dedi. Reklam sektöründe çalışıyormuş. Hatta böyle muteber firmalardan bir tanesi, Ogilvy Mather falan galiba. Bu bahsettiğim olay neredeyse 16-17 sene önce oluyor. Oradan konuştuk, buradan konuştuk. Mustafa dedi ki, abi dedi, Bahadır dedi tekne alacak dedi. Onun için geldi bizde staj yapıyor dedi. Nasıl dedim. Şimdi Bahadır o kadar vizyon sahibi bir çocuk ki tekne almaya karar vermiş. Sevdalı bu işe. Önce gitmiş bir elektrikçi, tekne elektrikçisinin yanına girmiş. Ben demiş maaş falan istemiyorum, burada çalışacağım. 3 ay orada çalışmış. Tesisat nasıl döşenir? Tesisat nereden fire verir? Elektrik donanımı nedir? Hangi tip kablo kullanılması lazım? Bağlantısı ne olur? Nereden geçer? Nelere dikkat etmek lazım? Tamiratı nasıl yapılır? 2 ay orada çalıştıktan sonra kalkmış gitmiş. Başka bir yerde bir motor ustasının yanına girmiş çalışmış. Oradan kalkmış gitmiş, şimdi Mustafa'nın yanında marangoz atölyesinde çalışıyor. O kadar takdir ettiğim bir modeldir ki işten izin almış ve bu konuştuğumuz tarihten hemen 1-2 hafta sonra da bir yole satın almıştı. Kamyon üzerinde onun teknesi geldi. Büyük bir heyecanla o tekneyi karşıladık. Ondan sonra zannediyorum 2008 veya 2009 yılıydı. Oklu Koyun'da rahmetli Sadun abi Bahadır'ın nikahını kıydı. Hiç unutmam, Oklu Koyun'da onun kutlamasını yapmıştık. Böyle bir de anekdot var. Yani kendini bir de tekne almaya böyle hazırlayanlar var. Video seyrederek veyahut da farklı insanlara farklı sorular sorarak değil, mutfağa girip bizzat çalışarak o yoldan geçen insanlar var. O da takdir edilesi bir detay bence. Konu geliyor nereye dayanıyor? Öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Ama kitaptan öğrenmek başka, dizleriniz kanayarak öğrenmek başka. Tabii bazıları öğrenirken az bir bedel ödüyorlar. Bazıları öğrenirken yüksek bir bedel ödüyorlar. Sivriada'nın altında 35 metre derinliğe Demir attığımı hatırlıyorum. İlk yelkenli teknemle ve ırgat yok, yani elektrikli çekecek makine yok. 35 metre derinlikten ellerimin kan revan içerisinde olana kadar o demiri nasıl çektiğimi hiç unutmam. Yani acemilikler, tecrübesizlikler, daha yaşanmış dünya kadar böyle toyluk var. Ama yapa yapa öğreniyorsunuz. Yeter ki <laughs> sakatlanmadan, başınıza iş açmadan. Onun için hani ben alaylıyım. Alaylı olduktan sonra gittim, bir takım belgelerimi aldım. Ama tavsiye ederim, lütfen muteber kuruluşlardan eğitim alarak, işin doğrusunu öğrenerek, başınıza iş açmadan, risk almadan öğrenme döneminizi geçirin, tamamlayın. Ve adım adım basamakları çıkın lütfen. Birdenbire ekstrem koşullara girmeyin. Birdenbire fevri hareketlerde bulunmayın tekne üzerinde. Denizin ve doğanın şakası olmuyor. Kontrollü gittiğiniz takdirde muhteşem keyifli bir ortam. Ama hep tedbirli, düşünceli olmak lazım ve önceden planlamak lazım birçok şeyi. Bir akşam üzerini düşünün. Arkadaşlarınızla mangal yapıyorsunuz. Hava serinlemeden ne yapıyorsunuz? Üzerine bir şey giyiyorsunuz. Hava serinledikten ve üşümeye başladıktan sonra siz montunuzu giyerseniz vücut ısınızı muhafaza edemezsiniz. Parayı geliyorken tutmak lazım. Parayı gitmeye başladıktan sonra zapt edemezsiniz, tutamazsınız. Aynı şekilde doğanın karşısında da önceden tedbirli olmak, koşullar sertleşmeden düşünerek hareket etmek, güvenlik tedbirlerini almak gerekiyor. Sağlıcakla kalın, haftaya görüşmek üzere.